Mobilyadan ambalaja, tekstilden kauçuğa ve çok daha fazlasına kadar orman ürünleri günlük yaşam için önemlidir. Bu ürünlerin sürdürülebilir ormanlardan geldiğini nasıl emin olabilirsiniz? Orman bazlı ürünlerin sürdürülebilir bir kaynaktan geldiğinden emin olmak için güvenli bir gözetim zinciri ve tedarik zinciri boyunca nasıl hareket ettiğinin doğrulanması gerekir. FSC Gözetim Zinciri Sertifikası, FSC beyanı ile satılan ürünlerin iyi yönetilen, FSC sertifikalı ormanlardan, geri dönüştürülmüş malzemelerden yapıldığına dair güvenilir bir güvence sağlar.
Uygulamada bu, FSC sertifikalı ürünleri üreten veya dağıtan kuruluşların aşağıdakileri yapması gerekli.
Sorumlu kaynaklardan gelen malzemeleri kullanmak. Üretim ve dağıtım sırasında bu malzemeleri doğrulamak. Yürürlükteki kereste ticareti ve gümrük yasalarına uymak. Ve titiz bir yönetim sistemi altında sürecin ayrıntılı kayıtlarını tutmak. Ayrıca şirketler tedarik zincirindeki her adımda FSC'nin iş gücü gereksinimlerini karşılaması gerekir. Bu da çocuk işçi çalıştırılmaması, zorla çalıştırılmaması, ayrımcılık yapılmaması ve örgütlenme haklarının reddedilmemesi anlamına gelir. Gözetim zincirinin kaynaktan rafa kadar kesintisiz olduğunu ve her adımda FSC'nin titiz standartlarına uyulduğunu bilmek, FSC sertifikalı ürünlerin daha sürdürülebilir bir seçim olduğu konusunda size güven verir.
Böylece FSC etiketini her gördüğünüzde bunun orman anlamına geldiğini bileceksiniz.
Daha fazla bilgi için FSC web sitesini ziyaret edin.